Yani biraz daha hızlı hareket etsem tutabilirdim. Tutamadım. Ona bir şey olursa ben yaşayamam Nail Baba.
Şş, tamam tamam, böyle konuşma. Ağzından yel alsın. Her şey olacağına varır oğlum. Ben nasıl yaşadım sanıyorsun? Kızımın kaderi annesine benzemeyecek.
Hakikaten sen nasıl dayandın Nail Baba? Çok zor ya.
Neyse tamam, hadi şimdi bunları konuşmayalım. Ayşem bir düzelsin hele, sonra konuşuruz.
Evet, bir iyileşsin. O kadar sıkı sarılacağım ki Ayşem'e. Hiç kimse, hiçbir şey bizi ayıramayacak.
Ömer, sana bir şey soracağım. Son zamanlarda böyle tartışıyorduk falan diyorsun da konu bizimle mi ilgiliydi? Yani bana falan kızgın mıydı? Bizim derken yani benle halan hakkında mı?
Yani kafası biraz karışıktı, evet. Ama asıl bana kızgındı. Çünkü biz farklı düşünüyoruz bu konuda.
Anladım. Anladım.